Şimdi siz burada Suriye'deki devrim gerçekleştirdikten sonra her gün davul zurna çalıyorsunuz değil mi?
Her gün, her gün çalıyor abicim.
Niye çalıyorsunuz?
Çünkü kurtulduk, özgürlüğe kavuştuk biz.
Eskiden nasıldı?
Eskiden boğulmuştuk usta ya.
Boğulmuş.
Söylemesi ayıp, karnımız ekmeğe doymuyordu. Şimdi şükür olsun, Allah razı olsun Tayyip Baba'dan bizi özgürlüğe çıkarttılar. Şimdi altı yedi yıldır ben bu kaleyi göremezdim. Çünkü ben Halep'te yaşayayım, biz buraya gelemezdik.
Neredeydin? Nerede yaşıyordun? Ama merkeze giremiyordunuz.
Her yere giremezdik.
Hmm.
Çünkü bizi tutuklarlar, giderler mahpusa atarlar, şey atarlar.
Neden tutukluyorlardı? Ben şunu niye soruyorum biliyor musun? Suriye'deki savaştan dolayı Türkiye'ye gelenleri Türkiye'dekiler anlasınlar diye birazcık aslında neler yaşadığınızı öğrenmek istiyorum.
Dur. Doğru usta, biz çok perişan yaşadık burada. Çok yani çok perişanlık yaşadık. Yani yakacağımız yok, ceylanımız yok, suylarımız yok. Yani doğrusunu sizden çocuklar soğukta yani çok perişan halde kaldılar.
Muhaberat var.
He. Şimdi Allah, he, bunlar var yani hiç özgürlük bir şey alamadık ki.
Şebbihalar var.
Şimdi Allah razı olsun Tayyip babamızdan, Türklerimizden. Şimdi geldiler, özgürlüğe kavuştuk. Şimdi yakacağımız da var. Her şey yakacağımız da ucuz oldu. Her şeyimiz de ucuz oldu.
Biz para almayı sen tadına bak yeter.
Yıllarda. Eyvallah, Allah razı olsun.
on dört sene Türkiye'de yaşadım. Daha bir ay olmadı ben buraya geleli.
Nerede yaşadın?
Sakarya.
Sakarya'da.
Evet.
Merkezde, Adapazarı.
Evet. İşte yaşanıyoruz ama burada durumlar çok sıkıntı.
Peki niye geldin?
İşte kardeşlerim yüzünden. Benim babamı yolladılar Sakarya'dan. İşte ben de mecbur kaldım buraya gelmek için.
Burada sıkıntı diyorsun ama bence e, şimdi
Sıkıntı yani. Yaşamak biraz sıkıntı abi.
tabii ki şu anda çok ciddi bir tahribat var.
Yani evet.
Ciddi bir yıkıntı var. Ama eski Halep'i hatırlayanlar buranın tekrar ayağa kalkacağına inanıyor.
İnşallah diyelim, inşallah diyelim.
O eski görüntüler hafızamızda, bugün en azından burayı özgür gördük.
Ama ki evet. Evet. Şükürler olsun.
Özgürlükten sonra üzerine o eski görüntü tekrar inşa edilebilir. Ama eski görüntüler burada olsa, özgürlük olmasa neye yarayacak?
Evet. Hiçbir şey yaramaz.
Hiçbir şey yaramayacak.
Evet.
O yüzden hep beraber çalışacaksınız, didineceksiniz.
İnşallah Allah izin verirse.
Muhakkak yardımlar da gelecek.
Sağ olun.
Bence her şey çok daha güzel olacak.
Siz de geldiğiniz için hoş geldiniz.
Sağ olun.
Türkiye bütün kapılarımız açıktır Türkiye. Hiçbir zaman Türkiye bize çok sahip çıktı çünkü. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Türkiye kardeşliğin gereğini yaptı.
Kardeş, benim birinci vatanım, birinci bir bayram Türkiye, ikinci bayram Suriye. Ben böyle birinci bayram Türkiye.
Birinci bayrağın Türkiye.
Ben böyle bildim.
O kadar çok seviyorsun.
Evet.
Tamam.
Bütün Türkiye'ye selam söylüyorum.
Tamam, buna.
Allah razı olsun abi. Türkiye'yi özledik.
Evet, şimdi Şam'da döviz bürosundayız.
كيف؟
bin doları bozduruyor abimiz ve bin doların karşılığında aldığı Suriye pound. Türkiye'ye ne demek istiyor?
Ee, شو بتحب تقول لتركيا؟
له شكرا لتركيا، شكرا لاردوغان، ونحن مع أردوغان هيك.
Türkiye teşekkür ediyorum. Cumhurba Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan teşekkür ediyoruz.
Okay.
Her yaptığı için.
إحنا بنحب أردوغان، وهيك أردوغان بيعمل، نحن مع أردوغان بالعشرة.
Eh, Er- Erdoğan şey şey öyle yapıyor ya.
آه okay. ممتاز.
Selam.
Rabia yapıyor.
Evet. Rabia yapıyor ya.
O on yapıyor.
Biz de onu evet <laughs> onu yapıyor.
بالعشرة.
Türbenin bakımını yapıyor amcamız anladığım kadarıyla.
إيه. عمو هلا انت عم ت...
Ne zamandır burada?
انه انت هون خادم بال...
اي نعم، أيوه، اي نعم.
بالمقام. آه، من إمتى انت بهالوظيفة هاي؟
خمسة وخمسين سنة.
Elli beş sene hala görevim yapıyorum burada.
Geçti.
Bakın.
elli beş yıldır
والدي وجدي قبل مني.
Ee, önceden benim babam, babamdan önce benim dedem.
yaş.
dedesi,
Dedesi, evet.
إيه.
babası ve son temsilcisi amcamız.
Ondan sonra amcamız burada.
نحن زكريا وانلي، نحن أصل وان من تركيا، أصل أصل جدنا جدنا وان.
Onun asılları, asılları e, Van, Van'dan gelmişler. Onun soyadı Vanlı.
Öyle mi?
Hmm.
اي نعم، اي نعم.
Çok güzel. İsmi ne amcamızın?
كثير حلو. شو اسمك عمو؟
زكريا.
زكريا Vanlı.
Zekeriya amca.
إيه، أنا اعرفهم اتراك كلهم يجوا قبل خمسة عشر سنة كانوا يجوا.
on beş sene önce savaş çıkmadan önce bütün Türk kardeşlerimiz buraya ziyaret ediyorlar
حبوا.
Evet,
türbeyi.
إيه.
evet, evet.
<laughs>
مزبوط.
Biz de onlara tekrar göstermek için buraya geldik.
ونحن كمان كرمال انه نرجع نورجيهم التربة ويجوا مرة ثانية رد اجينا.
مية أهلين، إمتى ما بيجوا نحن ابدا.
Hoş gelirsiniz.
يعني نحن نحن بس أردوغان.
Ne zaman ne zaman gelirsiniz yani kapılarımız açık. Erdoğan'ı sizi seviyoruz. Recep
طبعا.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz.
Allah razı olsun.
Allah yسلم.
الله يعزه، بحبه كثير.
Bir yandan da burada.
مو تركي تركي؟
Evet, evet.
شو بدك تقول؟ تفضل.
إيه بقول أردوغان كثير بحبه والله.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.
إيه والله،
Selamlarımı söylüyorum.
إيه والله، والله لأنه إنسان صالح ورح ينعز بحياته.
Aleykümselam.
Çünkü iyi bir insandır.
إيه والله، وإلنا الشرف فيكم والله.
Biz sizinle duyur, durur, gurur duyuyoruz.
Biz de gurur duyuyoruz inşallah.
إيه والله، ان شاء الله،
Bu direnişe imza attıkları için, bu devrimi geri
وان شاء الله تركيا باحلى مراتب يا رب.
İnşallah.
gönderdik, devrimi gerçekleşti.
من قلب صادق له، من قلب صادق.
İnşallah. Öyle yani benim kalbimden gerçekten bu duayı söylüyorum. Yani Türkiye ve Suriye arasında daha güzel günler görsün.
إيه والله،
İnşallah. Allah razı olsun.
ان شاء الله.
Sağ ol.
Welcome.
Sağ ol.
أنا ما حطب.
Şimdi tabii bizim Türk olduğumuzu, Türkçe konuştuğumuzu duyanlar hemen yanımıza gelip Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sevgi gösterilerinde bulunuyorlar. Türklerle gurur duyuyoruz diyorlar ve bu noktada destek açıklamalarında bulunuyorlar ve bunu samimiyetle, gönülden yaptıklarını da dile getiriyorlar. Az önce gördüğümüz gibi siz de tanıklık ettiniz.